Creator'da mod yapar. Neye bakıyorsun şu an?
R D R'nin dosyalarına.
Ne yapacaksın la dosyalarını?
Boş ver.
Commons Data U I Font Map.
Bu ne lan?
Kaynak kodlarını buldun lan.
Bunlar ne?
Oyunun açık kaynak kodları.
Nasıl?
Şu an istersen oyunu kendin bile geliştirebilirsin.
<laughs> Ay, ciddi misin?
He.
Bunları ne yapacağım ben?
Boş ver ya.
Oha lan. Harbi kaynak kodu.
Rus yapımı.
Başka bulabilir miyim bakayım? Roblox'taki kaynak kodlarını da bulabilirim ben.
Yok ya, Roblox'unki biraz zor.
Hayır, site sitede.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Roblox'ta oyun dızlamak istiyor mu?
Aa, buradan. Aa bak, ben hatırlıyorum, burada bir şekilde kaynak kodlarını, aha buldum. Bu mu? Aha vallahi buldum. Bak yayına.
Biliyorum. O, o kaynak kodları değil ya.
Ne bu?
Şey o. Oyunun girme kodları falan işte.
<clears throat> Oyunu nasıl dızlayacağım söyle bakayım.
Solara denilen bir executor indirmen lazım da.
Oo var bende. Kullanıyorum hem de.
Adam bizden hızlı çıkmış la.
Oley mole.
Bloxstrap gir.
Var.
Adam hemen yüklemiş, helal olsun. Bizim yapamadığımız şeyi yap.
Kardeşim bana bir yandan
Bloxstrap'e gir.
Opuzun.
Bloxstrap'e girince açacaksın.
Aa oğlum dur lan. Ha şuradan. Ne diyor lan? Şurada bir hata veriyor. Update diyor ha. Ha şu updatelensin.
Blocks e, Play Roblox olan var ya, Play- Bloxstrap, onunla gireceğim.
Biliyorum.
Benim için bir tane oyun hızlar mısın?
Hangi oyun? Lan?
Hata sorunu. YouTube YouTube sorununu ne? Yayında mıyım ben şu an?
Ha galiba. Benim için bir tane oyun hızlar mısın?
Discord adam Outlier. Abi Discord sunucusu atsana. Atayım. Hata sorunu. YouTube YouTube sorununu.
Girdin mi Bloxtrap'e?
Yayında mıyım ben şu an? Dur.
Ha galiba.
Hı. <coughs> Girdim.
Ee, yaz ki don't press the button.
Hı. Yedim. Evet.
Ee, dört butonuna basma yazıyor. Oyunu linkleyeceğiz. Oyunda bir milyar kişi oynamış şu ana kadar.
Nasıl yap Nasıl yapacağız?
Gir oyuna.
Oğlum arkada R D R iki arkada R D R iki açık, hiçbir kasma yok.
Solara Exo'da aç.
F P S'e bak. Kitle F P S'e. Sınırı bu. Yoksa da artar. Ne yapacağım?
Ee, şey yapacaksın. Solara'yı aç. Alttan.
Dur. Versiyon at versiyon hatası veriyor. Kim arkadaşlık atmış? Server'a biri daha girdi bu arada. İki kişi daha girdi hatta. İki kişi. Arkadaşlıklar gelmiş. Bu kim oğlum?
Oha! <laughs> Bu ne lan?
Hadi şu arkadaş.
Adam annesinin Discord hesabıyla girmiş.
Heh, na, ne yapacağım? Aha.
Solara'yı aç.
Oynarım. La! Hile. Adam da hile. Gördün mü hileyi? Bak bak bak.
Solara'yı açsana be.
Hileyi görüyor musun? <laughs>
Gördüm.
İt oğlu it.
Solar'ı aç yine de.
Hileci yavşaklarla oynuyoruz. Versiyon hatası tam. Hayır. Injectleyebilirim hala.
Oyuna gir be.
Bekle, inject.
Roblox'a.
Injectlenmiyor. Versiyon hatası. Dur sollara bir de tek tekrar indirmem gerekiyor. Aa. Arkada R D R iki açık, hiç kasmıyor.
Dur. Solar hangisi şu? Kapan lan. Heh. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum?
Solara'yı baştan indir sil. İndir sil ya. Tekrar indir.
Lan lan. Ne? Budur umarım.
Budur.
Oğlum kaldırılmış ki kitaptan. Ne oluyor? Bu oyunu mu dızlayacağız? Sen bu oyunu dızlamak mı istiyorsun?
Ha.
Niye?
İşte.
Oğlum kitaptan kaldırılmış ki.
Bir şekilde bul artık.
Bende var da. Sohbet. A Selo. A kanka bak YouTube'a girdim. Chat aktif şu an.
Chat aktif. Evet gördüm.
Aynen. Dan dan dan.
M C Creator yüklesene be.
Yükleyeceğim birazdan, bir dakika. Ay telefon düşüyordu.
Birazdan mod yapacağız.
Tamam.
Mod değil de eğitim yapacağız arkadaş.
Kral kasıyor mu yayın?
Full grafikle mi?
Ultra aynen. Ye
Bayağı iyi la. Kaç F P S?
Bilmiyorum. Hop. Dayı. Hop bir, hop iki, hop. Allah. Ha dur, save almadım. Heh, gel. Sen dövmek beni. Bitti. Hayır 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 hayır, dur. Heh.
Kaç F P S'miş?
Nereden görünüyor ki?
Oğlum adamı başka bir yere taşısana.
Oğlum.
A- adamı samanlığa at.
Grafiklerin hepsi ultra.
Adamın götüne sıksana.
Kanka sen Arthur'u biliyor musun?
Ne?
Arthur Morgan.
Biliyorum.
O öldü şu an. Ben oyunu bitirdim aslında. Şu an bir tek. Ama evet göstereyim.
Oyunu bitirdin.
Al.
Her şey bitti mi şimdi bu oyunda?
Yok. Şu yan görevler de dahil, dahil olunca tam bitmedi daha. Oyun bu kısmı yani hikayesi komple bitti. Toplam özet.
Özet.
Nerede özet lan? Ha bu şeyler. Bunları bu keşfetmen lazım.
Oyunu full bitirince ne olacak peki?
Bilmiyorum, bakacağım ben de ona.
Red Dead Redemption bir oyna.
R D R iki bir mi? Ay R D R iki bir mi oğlum? R D R bir mi?
Red Dead Redemption'ın ilk sürümünü oyna.
Red Dead <laughs> Dur şimdi. Chat aktif mi?
Chat'e bakar.
Kaç kişi izliyor lan yayını?
Hiç bilmiyorum.
Valentina'ya git. Gidelim. Teleport. Waypoint. Şimdi burada benim düşmanlarım var. Mesela şuradaki dayı.
Öldür.
Selam. Aa bir dakika, atımı çağırmam lazım. Atımda benim silahlarım. Paraya baksana sağ üstten.
Oy kasmış.
Oğlum oyunu bir...
Bende iki bin var.
Kaç?
iki bin.
Ama bu R D R iki. bir değil. Ben
Biliyorum ben de R D R ikide iki bin param var benim.
ben de ben de sen nasıl kaldırıyorsun R D R ikiyi?
Oğlum PlayStation'dan oynuyorum da.
Bende bütün silahlar var. Ha şu. Springfield değil.
G T A beş hikaye modu bayağı sarıyor bu arada.
Ben kaç kere, ben beş kere mi ne dört üç dört kere bitirdim G T A beş.
Sence Minecraft'ın en güzel modu ne?
Bilmiyorum ya. Ben tarafsızım.
Yani.
Şimdi. Şu an istesem Arthur olabilirim. Nasıl biliyor musun? Bak şimdi. Oğlum benim at adamı ezdi.
Wardrobe, Model Changer, Humans, Miscellaneous, Player Zero. Aha oldum. Arthur'un sesi falan her şey var.
Player Zero kim? La.
Bak ses Arthur. Şu an Arthur, an Arthur'um. Mesela şuradaki em, bar var ya, bu barda bu barda çok güzel anılarım var. Mesela şu abimizle. Şu. Barmenle. Ne boş yaptım be abla be abi. Aa, benim onurum şu an düşük değil. İstesem ben buradan kendime onur veririm. Al. Adamlar vazgeçti, geri gidiyor. Yürü. Heh, böyle ilerleyeceğin adam olacaksın. Aha. A, az. Çarı kim? Aa, Çarı'yı hatırlıyorum. Çarı seni hatırlıyorum. Çarı'yı hatırlıyorum. Ha, ben genellikle ne yaparım biliyor musun? Giderim şu gölün oraya.
G T A hikaye modu oynadın mı hiç?
Oynadım bitirdim dedim ya.
Ha.
Oğlum şu suyun güzelliğine bak. Bütün grafikler ultra.
G T A'da şey çok sarıyor, ne deniyor oğlum neden? Motosiklet sürmek bayağı iyi.
Baksana full grafik. Ben genelde birilerini spamlarım, sonra boğarım burada.
Bütün oyunlara giren bir. The Forest'a girsene bir.
Gireceğim, bekle. Mesela şu bayan. Bayanın popişine bir tane bıçak. Kalk bakalım.
Hemen gitti oğlum bu da ya.
Bayan mısın nesin lan? Hadi hadi boğmayayım. Seni suda boğacağım. O bayan bana vuruyor. Bayan. Bay bayan yat lan yere. Bayanı gördün mü? İki tane yumruk attı bana. Chat'e bakalım. Abi geldi. Aha Yusuf da geldi. Bizim abone S S'çi. Şimdi boy boğuyorum kanka hazırsan.
Abone görevlisi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Kayra kız ismi değil mi lan?
Ne?
Kayra kız ismi değil mi?
Kanka adım öyle zaten gayra değil. Ben öylesine koyuyorum.
Ha, bak kız boğ bak kız boğuluyordu, az daha kan çıktı.
Benim adım Kenan kardeş. Kardeş.
Ha. Ben bunu öldüreyim mi, ne yapayım?
Öldür bence.
Ha, boğulsun gitsin şurada. Bak boğuluyor, kanlar çıkıyor. Ama yok canım, ben poposuna bir tane bıçak attım ya.
Hem silahla da vur biraz.
Hayır kanka, daha kötüsünü yapacağım. Ne biliyor musun? Buradan aşağı atmak.
Buradan denize atsana, mükemmel olur.
Böyle yapacağım.
Hile açmış.
Hayır, trainer bu. Hazır mısın?
Hazırım.
Bay bay kız. Ölmese bile boğularak ölür en azından. Zınk.
Onun yanında biz de atlayalım gel. Biz bakmak için biz de atlayalım. Atlasana.
Sağda şey çıktı, öldü demek ki. Kan çıkıyor.
Atlasana sen de bir bakalım.
Geliyorum Fuat abi. Lan.
Bakan biz de be.
Nerede bu kadın lan? Aha buldum bak, R geldi.
Onu oradan alsana bir karaya çıkartam. Ne olmuş?
Bir dakika, ben de boğuluyorum. Hayır.
La bari kızı kurtarsaydı.
Kız mı? Şurada bir yerde kız. Bak daha iyi bir yer var.
Onu alsan oradan be.
Daha iyi bir yer var. Şurası. Şu baş taraflar.
Ona eziyet çektirem.
Aha bak daha iyi yer var. Burada şelale var. Şelale çok yüksek. Bak. Allah. Ha, alamadım checkpoint. Yine yamuk aldım. Yine düşeceğim. Ah tamam. Burası daha yüksek. Ben burada adam spawnlayıp kapışıyorum silahla.
İyi.
Mesela. Mesela bounty avcısı iki tane, iki tane arkaya, öne iki tane, arkaya iki tane. Nasıl bu iki, bunları gizli gizli öldürebilirsin? Çekiyorsun aga şunu.
Aynen.
Şimdi şu arkasını, şimdi şu öndeki duymadın. Öldü.
Kolaydınız. Ben genellikle milleti buradan aşağı atmayı seviyorum. Sus lan, sırtına al şu bıçağı. Oğlum nasıl tek yedi?
Oy geberdim. Başka oyuna geçecek la, sıkıldım ben.
Ne geçeyim? O B S'ten ayarlasan yayını.
Forest'a girek.
O yayın donuyor. Yayın donuyor mu? Ne geçeyim?
Forest geç.
Assetto Corsa falan mı?
Oğlum hesaplar ne la geri olan öteki hesaplar?
Aşağı, kanka hesapta bayağı bir şey var ya. Bak göstereyim. A Aragami, Ark, Assetto Corsa, Astroneer, Batman, em, The Forest, Half-Life, Just Cause üç, Hunt Down, Left dört, Naruto Boruto, Lethal Company.
The Forest aşağıda açıldı baksana. Ona bir F P S ver bek.
Ama kanka bak.
Bir şey diyeceğim, çıksana tekrar girsene, orada bir şey ayarlayacaktık ya.
Aga dört yüz seksen yedi F P S göründü işte.
Tam oyun içi ayarlayalım o zaman.
Lo Bak burada F P S kilitleniyor.
Options'a gir.
V S Y N C ha, kapalı. Niye altmışa kilitleniyor oğlum?
Oradan ee, preset'ı yükselt. Bak medium'u yükselt bak yukarıda.
Nerede?
Yukarı gel. Ya high. Ee, Resolution ay tamam, değişmeye gerek yok.
Eh.
Grafik. Ee, yükselt medium'dan şunu. Yükselt bunların hepsini ne kadar yükseltebiliyorsun. Şu medium'u da yükselt.
Nerede?
High. Ee, bak S S O quality yükselt hepsini.
Bir dakika ya. Ben abi burada niye altmış F P S kilitleniyor?
Grafik yapsana be.
Kanka bil ki ben ibneyimdir. Ha bak şimdi ben bende ne var biliyor musun şu an?
Kalite nasıl olacak acaba? Hı.
Bak.
Hileci.
Kanka mükemmel değil mi kanka?
<clears throat> Bir sıkıntı var şu anda.
Hilesiz oyunu şu an.
F P S'i düşük gösteriyor. Bak yetmiş beşe kilitlenip duruyor kanka. Niyeyse.
Oğlum bu eskiden daha açık bir alana düşüyordu uçak.
Rastgele düşüyor.
Grafiğe bas oradan.
Abi bu ne ya? Ya hala hızlı. Heh. Şimdi.
Oyunu bir hilesiz oyna.
<laughs> Vole mole. Chat.
Oğlum ta doğru doğduğumuz yerde yerli kampı var.
Çetin dedem.
Kap Kapatsana bir uçma modunu.
Aga dur, düşüversem ölürüm, bekle. Ha. Şimdi dur şeyi açayım.
God modu da kapa.
Bekle. A ne? Ne? Ben ne? Ben neredeyim?
Bayağı büyükmüş la harita.
Ha büyük, çok küçük oğlum, ne büyüğü?
God modu kapa.
Ne?
Hilesiz oyna. God mod kapa.
Kapatayım mı? <clears throat>
God modu kapa.
Kapatayım mı?
Ölümsüzlüğü kapa yani.
Kapatıyorum. Hayatta kalma challenge. Ne yapmalıyım dostum, söyle.
Çadırları kesmeyi denesene. Şeyle, biçer döverle. Var ya dızız eden. Tam yerli kesek o zaman onunla.
Bu ne? Bu oyuna yeni itemler mi geldi ya?
Gelmiş.
Bu mesela şu gelmiş.
Spawn.
Hile açıyor bak.
Bu ne lan? Ne geldi? Tezgah lan bu.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Baksana abi.
Bunlar item. Props ne acaba? Inventory.
Hile açma.
Vegan mod ne yapayım? Mesela yerli spawnlanıyordu sanki bu oyunda da ya. Kanka benim etrafımız hayvanlar sarıyor. Demek ki çok ünlüyüm. O! Kamil.
Tek yedi.
Kamil. Bana atak yaparsan öyle olur. Ha bak şurada bir tane daha var. Ne? Ulan ağzına sıçarım ha. Çık çık.
Silah gel gelmiş lan.
Lan. Okta iyiyimdir bak bak.
Oğlum orada görünmez parça var o yüzden.
Lan. Bak ben şu mesafeden vururum mesela. Hepsini. Şu kaplumbağa. Öldü. Başka oyun geçmek. E, e-futbol var.
Oyunu şey e-futbol sıkar ya beni. Şey aç. M C Creator'ı açacağım o zaman.
Bakayım bir chatimize. Kimler var?
Millet mod nasıl yapılıyor öğrensin.
M C oyna bari bana üyeleri yasaklama izni ver. Neden? Sunucu mu patlatacağım lan?
Sunucuda bir şey mi aldı acaba baksana.
Oğlum hiçbir şeye tıklayamıyorum ki. Discord'a niye tıklayamıyorum? Kanka neden tıklayamıyorum?
Çık gir yap bir şey yap.
Dur, O B S'ten kaynak galiba.